Son yüz yıl içerisinde evrenimizin ne kadar büyüdüğünün farkındasınız değil mi? yirminci yüzyılın başında kainatımız güneş sistemimizden ve diğer yıldızlardan ibaretti. Fakat daha sonra Edwin Hubble çıkıp o gökyüzünde gördüğümüz şeylerin tamamının yıldız olmadığını fark etti. O yıldız sandığımız şeylerin çoğu aslında birer galaksiydi. Ve her birinin içinde yüz milyarlarca yıldız vardı. İşte bu keşifle birlikte evrenimiz aniden devasa bir hale geldi. Gökyüzünde gezegenler vardı. Onların ardındaysa yüz milyonlarca yıldız. Onların ötesinde ise yüz milyarlarca galaksi. Ve o galaksilerde trilyonlarca başka yıldız sistemi vardı. Evet, evrenimiz bir anda devasa bir hale geldi. Lakin ufak bir sorun vardı. Tamam, bir sürü yeni galaksi ve yıldız keşfetmiştik ama ya gezegenler? Yaptığımız onca gözleme rağmen güneş sistemimiz dışında hiçbir yerde gezegen yoktu. Bu doğru olabilir miydi? Yani bizim güneş sistemimiz dışında hiçbir yerde gezegen yok muydu? Bilim insanları hiçbir zaman buna inanmamışlardı. Onlara göre evet, kainatta katrilyonlarca gezegen vardı ama asıl sorun onların var olmaması değil, onları göremiyor, tespit edemiyor olmamızdı. Bugün de hala diğer gezegenleri göremiyoruz ama geliştirdiğimiz özel teknikler sayesinde orada olduklarını biliyoruz. Ama böyle kolay olmadı. Bu teknikleri geliştirmek için onlarca yıl çabalamak zorunda kaldık. Ama nihayet bin dokuz yüz doksanlı yıllarda meyveleri yavaş yavaş toplamaya da başladık. Önce birkaç tane devasa Jüpiter benzeri gaz devi bulduk. üç beş tane oldu otuz kırk tane, otuz kırk tane oldu dört yüz beş yüz tane ve şu anda günümüzde dünyanın dışında binlerce öte gezegenin var olduğundan eminiz. Hatta gelişmiş gözlem teknikleri sayesinde o gezegenlerin büyüklüklerini ve fiziksel özelliklerini de analiz edebiliyoruz. Artık güneş sistemimizin dışında neredeyse sonsuz sayılabilecek kadar büyük bir gezegen rezervi olduğunu biliyoruz. Bu gezegenlerin bazıları çok büyük gaz devleri, bazıları tıpkı dünya gibi kayalık yapıya sahip, hatta bazıları dünyadan bile daha yaşanası olabilir. Fakat birçoğu bırakın insan yaşamını, aklına gelebilecek hiçbir canlıyı barındıramayacak kadar da tehlikeli. Beni takip edenler bilirler, ben bu öte gezegenlerle alakalı birçok video yaptım. Keşfedilmiş en büyük öte gezegen, keşfedilmiş en sıcak öte gezegen, en soğuk öte gezegen, en garip öte gezegenlerle alakalı videolar yapıyorum. İşte bunun gibi farklı özellikleri olan öte gezegenlerle alakalı videolar yapıyorum. Ve bugünkü videomuzun konusu da bu garip gezegenlerden biri. Kepler yetmiş sekiz b. Kepler yetmiş sekiz b bizim bugüne kadar keşfettiğimiz en tuhaf öte gezegenlerden biri. Hatta birçok bilim insanına göre böyle bir gezegenin var olması bir mucize. Neden öyle olduğu kısmına birazdan geleceğim ama isterseniz önce bu garip gezegenin sıradan yıldızından bahsedelim. Evet, gezegenimiz ne kadar sıra dışıysa yıldızı da o kadar sıradan. Kepler yetmiş sekiz dünyamızdan dört yüz yedi ışık yılı uzaklıkta yer alıyor. Kuğu takım yıldızı bölgesinde yer alan bu yıldız G sınıfı, yani güneşimizle aynı özelliklere sahip. Ki zaten boyutları da güneşimize yakın, çapı güneşimizin yaklaşık yüzde yetmiş dördü kadar. Yani ortalama özelliklere sahip bir tekli yıldız sistemi. Kepler yetmiş sekizin çevresinde bugüne kadar sadece tek bir gezegen keşfedebildik. O da iki bin on üç yılında keşfedilen yetmiş sekiz b.
İlk keşfedildiğinde bilim insanları yetmiş sekiz b'nin bir gaz devi olduğunu düşünüyordu. Kütlesi dünyanınkinden biraz daha fazlaydı fakat yıldız gezegene çok yakın olduğu için astronomlar onun kayaç bir gezegen olduğunu düşünmemişti. Fakat ilerleyen yıllarda yapılan gözlemlerde bu gezegenin tahmin edilenden daha küçük olduğu ortaya çıktı. Ve son gelen verilerin sonucuna göre bu bir gaz devi olamazdı. Kepler yetmiş sekiz b tıpkı dünya gibi kayalık bir gezegendi. Kütlesinin büyük bir kısmını silikat ve demir oluşturuyordu. En son ölçümlere göre Kepler yetmiş sekiz b'nin kütlesi dünyadan yaklaşık yüzde on iki daha fazlaydı. Buna karşılık gezegenin çapı dünyadan yüzde yetmiş daha fazla. Fakat yer çekimi olması gerekenden biraz daha düşük. Kepler yetmiş sekiz b'nin yer çekimi dünyanınkinden yaklaşık yüzde on iki daha fazla. Şimdi geldiğimiz noktadan bakacak olursak yetmiş sekiz b'de öyle garipsenecek hiçbir şey yok. Karşımızda dünya benzeri kayaç bir gezegen var. E peki sorun ne? Sorun bu gezegenin yıldızına aşırı derecede yakın olması. Kepler yetmiş sekiz b'nin yıldızına olan uzaklığı en fazla bir buçuk milyon kilometre. Hatta bu yörünge hareketleri sırasında yıldızına olan uzaklığı dokuz yüz otuz bin kilometreye kadar düşüyor. Bunun ne kadar kısa bir mesafe olduğunu anlayabilmeniz için dünyadan bir örnek vereyim. Dünyamız ve güneş arasındaki mesafe ortalama olarak yüz elli milyon kilometre. Merkürle Güneş arasındaki mesafe de ortalama elli yedi milyon kilometre. Yakın zamanda Güneş'e gönderdiğimiz Parker uzay sondası devasa yıldızımıza dokuz milyon kilometre kadar yaklaşabildi. Bu açıdan bakacak olursanız yetmiş sekiz b resmen yıldızının yüzeyini yalıyor. Üstelik Kepler yetmiş sekiz güneş benzeri bir yıldız, güçlü bir yıldız. Diğer örneklerde olduğu gibi zayıf bir kızıl cüce değil. İşte ilk gariplik karşımıza burada çıkıyor. Yıldızına bu kadar yakın konumda olan bir gezegen nasıl kayaç halde durabiliyor? Nasıl erimiyor? Nasıl buharlaşmıyor? Normalde böyle bir gezegenin sıcaklıktan şişmesi, genleşmesi, hatta ardına bir enkaz bulutu bırakması gerekiyordu. Çünkü yapılan ölçümlere göre yetmiş sekiz b'nin yüzey sıcaklıkları iki bin ile iki bin sekiz yüz santigrat derece arasında değişiyor. Bir de bu yetmiyormuş gibi yetmiş sekiz b yıldızının çevresinde inanılmaz bir hızla dönüyor. Bu gezegenin yıldızın etrafındaki bir turu, yani bir yılı sadece ve sadece sekiz buçuk saat sürüyor. İşte Kepler yetmiş sekiz b'nin bu kadar garip olmasının sebepleri bunlar. Yıldızına çok yakın, onun etrafında sadece sekiz buçuk saatte dönüyor. Yüzey sıcaklıkları üç bin dereceye dayanıyor. Ve bütün bunlara rağmen katı halde ve tek parça kalmaya devam edebiliyor. E peki bunun sebebi ne? Bu gezegen nasıl oluyor da böyle bir işkenceden tek parça halde çıkmayı başarabiliyor? İşte bilim insanları yıllardır bu sorunun cevabını vermeye çalışıyor. Bilim dünyasının bugüne kadar bu garipliğe verebileceği üç temel cevap var. Bunlardan ilki ve en basit olanı hata. Bazı bilim insanlarına göre elimizdeki ölçüm ve gözlem teknikleri bu gezegeni doğru bir şekilde analiz edemiyor. Yani gezegenin fiziksel özelliklerine dair yaptığımız hesaplamalarda belirleyemediğimiz sebeplerden ötürü bazı hatalar ortaya çıkıyor. Bu imkansız değil aslında. Daha önce de bazı gezegenlerle ilgili hatalı öngörülerde bulunmuştuk fakat bunlar daha sonra düzeltilmişti.
Belki aynı hatalar yetmiş sekiz b için de geçerlidir. Ama açıkçası bu pek ihtimal dahilinde değil çünkü iki bin on üç yılından beri bu gezegen analiz ediliyor ve daha önce onunla alakalı bazı hatalar da düzeltilmişti. Yani eğer sonuçlar hatalıysa bunun sebebini bilmiyoruz. İkinci ihtimale gelince bu gezegenin hala yok olmamasının temel sebebi atmosferindeki anomali. yetmiş sekiz b yıldızına çok yakın olmasına rağmen ondan gelen ışığın en fazla yüzde altmışını yansıtıyor. Yani bu gezegenin atmosferindeki bazı keşfedemediğimiz özellikler gezegenin yıldız tarafından eritilip yok edilmesini engelliyor olabilir. Bu da aslında imkansız değil. Bazı kimyasal maddeler atmosfere giren güneş ışığını büyük oranda soğurabilir. Belki de bu gezegenin atmosferi Venüs'ünki kadar kalındır. Bu yüzden de yıldızının ölümcül ışınları yeryüzüne ulaşmıyordur. Bu yüzden de yıldızdan gelen ışığın büyük bir kısmı yeryüzüne ulaşmıyordur. yetmiş sekiz b'nin Venüs benzeri bir gezegen olabilmesi de mümkün ama bunu doğrulayabilecek bir kanıtımız yok. Üçüncü ve en mantıklı ihtimale göre yetmiş sekiz b zaten ölüyor. Yani biz şu anda yetmiş sekiz b'den geriye kalanları gözlemliyor olabiliriz. Bir teoriye göre bu gezegen ilk başlangıçta çok daha büyüktü. Fakat yıldızına çok yakın olduğu için atmosferinin çok büyük bir kısmını kaybetti. Aşırı sıcaklarda yüzeyini eritmeye başladı. Ve kendisi şu anda tükenme aşamasındaki bir kayaç gezegen. Kim bilir belki de birkaç yüz milyon yıl sonra tamamıyla yok olacak. Zaten tamamıyla eriyip yok olmazsa yine kaçacak bir yeri yok. Yörüngesinde yapılan hesaplamalara göre bu gezegen yaklaşık üç milyar yıl sonra yıldızı tarafından yutulacak. Gördüğünüz gibi Kepler yetmiş sekiz b gerçekten de sıra dışı bir gezegen. Yıldızına inanılmaz derecede yakın, hatta buna yakın bile diyemeyiz. Resmen yıldızının üzerinde yüzüyor diyebiliriz. Güneş etrafındaki bir turu sadece sekiz buçuk saat sürüyor. Ve bütün bunlara rağmen hala kayalık bir gezegen olma iddiasını da sürdürüyor. Bakalım bilim dünyası ilerleyen yıllarda Kepler yetmiş sekiz b ile alakalı neler keşfedecek? Peki ya siz? Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizce bu gezegenin sırrı ne? Fiziksel özellikleri mi yanlış hesaplandı veyahut da atmosferinde onu koruyan bir şeyler mi var? Ya da biz sadece ölmek üzere olan kayalık bir gezegen mi görüyoruz? Veyahut da bunlar dışında alternatif bir fikriniz var mı? Düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmında belirtin. Neyse, bugünlük benden bu kadar ama hiç merak etmeyin. Garip Gezegenler serisi kaldığı yerden devam edecek. Beklemede kalın, takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize mavi ekransız günler dilerim. Hoşça kalın.